Altıncı soru bitki örtüsü konusuyla ilgili bir soru. Soruda haritada numaralanmış yerlerden hangisinin doğal bitki örtüsü yanlış verilmiştir diyor. Birinci merkez karasal iklim bölgesi. Burada tayga ormanları görülür. İkinci merkez savan iklim bölgesi. Burada uzun boylu ot toplulukları olan savan bitki örtüsü görülür. Üçüncü merkez Akdeniz iklim bölgesi. Burada kızılçam ve maki bitki örtüsü görülür. Dördüncü merkez ılıman karasal iklim bölgesi. Burada da bozkır, step adını verdiğimiz ilkbahar yağışlarıyla yeşeren ot topluluklarını görüyoruz. Beşinci merkez otuz derece dinamik yüksek basınç alanının bulunduğu bir yer. Burada dinamik yüksek basınç alanına bağlı olarak çöl iklimi görülür. Çöl ikliminde dikenli bitkileri ve kaktüsleri görüyoruz bitki örtüsü olarak. Yağmur ormanlarını görmüyoruz. Bu yüzden sorunun doğru cevabı E olur. Yedinci soru coğrafyanın bölümleri ve alt dalları konusuyla ilgili bir soru. Aşağıda verilen özelliklerden hangisi coğrafyanın alt dallarından olan klimatoloji ile ilişkilendirilemez diyor. Klimatoloji iklim bilimi, yani sıcaklık, basınç, nem, yağış, iklim tipleri klimatolojinin konusu içerisinde yer alır. A şıkkında yer şekillerinin engebeli olmasına bağlı olarak tarımda makine kullanımının kısıtlı olmasından bahsetmiş. Bu coğrafyanın alt dallarından jeomorfoloji ile, yani yer şekilleri bilimiyle daha çok ilgili. Diğer şıklarda klimatoloji ile ilişkili olduğu için sorunun doğru cevabı A olur. Sekizinci soru coğrafi konum konusu ile ilgili bir soru. Soruda koordinatları verilmiş iki merkezden Sergey'in Amir'e göre hangi yönde bulunduğu sorulmuş bize. Her ikisi de ekvatorun kuzeyinde, yani kuzey yarımkürede ve her ikisi de başlangıç meridyenin doğusunda, yani doğu yarımkürede. Fakat Amir daha güneyde ve aynı zamanda daha doğuda. Sergey ise Amir'e göre daha kuzeyde ve aynı zamanda daha batıda, yani kuzeybatıda. Bu yüzden sorunun doğru cevabı Bursa olur. Dokuzuncu soru nüfus konusuyla ilgili bir soru. Aşağıdakilerden hangisi az gelişmiş ülkelerde doğum oranının ve nüfus artış hızının yüksek olmasının olumsuz sonuçlarından biri değildir diyor. E şıkkına baktığımızda iş gücü ihtiyacının karşılanma oranının yüksek olması diyor. İş gücü ihtiyacının karşılanma oranının yüksek olmalı, olması olumsuz bir sonuç değildir. Zaten Avrupa ülkelerinde nüfus artış hızının çok düşük olmasına bağlı olarak en büyük problem iş gücü açığıdır. Bu yüzden Avrupa ülkelerinde nüfus artış hızını arttırmaya yönelik bir nüfus politikası uygulanır. Bu iş gücü açığını kapatmak için ya da dışarıdan göç alınır. Bu yüzden sorunun doğru cevabı E olur. Onuncu soru iç kuvvetlerin deprem konusuyla ilgili bir soru.
Soruda harita üzerinde işaretli merkezlerden hangisinde hem tektonik hem de çöküntü depremin görülme olasılığı daha fazladır demiş. Dördüncü merkez hem Kuzey Anadolu fay hattı üzerinde yer alır hem de jipsli yani alçı taşının fazlasıyla bulunduğu araziye sahip olan bir yerdir. Bu yüzden alçı taşına bağlı olarak çöküntü yani göçme depremleri, Kuzey Anadolu fay hattına bağlı olarak da tektonik depremleri bu bölgede çok sık görürüz. Yaklaşık olarak yer olarak Erzincan tarafına karşılık gelen bu dördüncü merkez sorunun doğru cevabı olur.